Hadi dostlarım, nereye gidelim? Ben bilmiyorum dostum. Nereye gitsek? Şu restoranta gidelim mi? Bak bak bak. Gidelim dostum, bak bak bak. Ama dostum ilk önce şu Elif'in yaptığı şeye, şeye doğru gidelim. İş yerine doğru. Hadi gel. Ben gidiyorum dostum. Tık tık tık. Açar mısınız kapıyı? Otomatik kapı açın ne olursun. Şifre mi lazım? Beyler şifre ne? Hatta beyler, bayanlar şifre ne? Evet, şifre Elif Su Zorla. Teşekkür ederim. Aynı bir Kim Milyoner Olmak İster'deki jokerler gibi yaptınız. Hemen söylüyorum. Elif Su Zorla. Ay devrildim. Ne güzel bir kapıymış böyle. Dur bir, bu kapı açılmadı. Yine bir bilmece mi? Peki siz kimsiniz yazıyor. Ben kimim? Tavuk. Evet, ben bir tavuğum. Ben ben deli miyim ya? Ben bir tavuğum. Size bir şeyler yazmalıyım. Gele, şurada yazılar var. Tık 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 tık. Tık. Oldu sanırım. Ben anlamadım. Bugün de espri yapalım. Ee, kapı açılmaz. Çünkü zile basılamaz. <laughs> Bir de bir e, bilmece, bir de bir şey daha. Böyle şey, şey işte. E, kapı açılmaz. Çünkü içeride kişi kalkamaz. <laughs> Çok komikti. Çok komikti harbiden. İyi günler, görüşürüz.